Herkese merhaba. Bu videoda arabayla Almanya Dortmund'dan Hırvatistan Rijeka'ya nasıl gidilir tecrübelerimizi paylaşacağım. Çekim biraz amatör ama önemli olan içerik. Umarım işinize yarar.
Evet, nihayet geldik. Yorgunluğumuzu attık. Ben şimdi yolculukla ilgili birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Google haritalarda 12 saat görünüyordu bizim yolculuğumuz. Toplamda 3 defa mola verdik. 1 saat kadardır mola süremiz. Ama ona rağmen 16 saattir yoldayız.
Yani trafik ve yağıştan dolayı çok çok uzun sürdü. Bunu göz önünde bulundurmak lazım. İkincisi yol ücretleri. Şimdi biz yola çıkmadan önce ADAC yol yardım hizmetlerinden yararlandık. Bir randevu aldık ve gidip işte rotamızı sorduk. Hangi ödemeleri yapmamız gerektiğini sorduk. Orada bazı ödemeleri online olarak önceden yaptık. Avrupa'nın bazı bölgelerinde otobanlar ve tüneller ücretli. Bu ücretleri ödeme sistemi. Bunu online olarak önceden plakaya da işletebiliyorsunuz. Gişede de ödeme yapabiliyorsunuz. Biz online olarak önceden yaptırmıştık. Bu yüzden gişelerde ödeme yapmadan geçtik. Bunun için Avusturya'da 10 günlük bir vinyet almıştık. Yani 10 gün boyunca kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Bunun ücreti 9.90'dı. Slovenya için olan vinyet 1 aylıktı ve bunun ücreti de 32 euro. Yani bir ay içinde tekrar çıkacağımız için zaten çıkışta da kullanacağız. Ayrıca Avusturya-Slovenya arasındaki karavan tünel için de 7.80 ödemiş olduk. Bu fiyatlar gişede bazen değişiklik gösterebiliyor. Bazen online önceden ödemek mantıklı, bazen gişede ödemek mantıklı. Bunun dışında benzin fiyatları Almanya'dan Hırvatistan'a doğru giderek ucuzluyor. Ama tabii ki otobanlardaki yakıt istasyonlarında pahalı. Bu vinyetleriniz 10 günlük veya 1 aylık şeklinde süreli olduğu için otobandan çıkıp benzininizi, yakıtınızı başka bir yerden daha mesela şehir içinden alıp tekrar dönüp gidebilirsiniz. Şimdilik aklıma gelenler böyle. Dediğim gibi ben bu videoyu sadece bilgi verme amaçlı çekmiştim. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Ayrıca beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi tatiller dilerim.